Yeni bulduğum şeyi duyunca şaşıracaksın.
Fakir, delilik ve dahilik arasında çok ince bir çizgi var. Ve sen işin delilik kısmındasın.
Ama M C Mustafa.
Ben M C Mustafa falan değilim. Arkandaki duvar neden beyaz? Hiç düşündün mü? Çünkü bura deliler hastanesi. Bense seni her gün kontrole gelen doktorum.
Peki ama buluşlarım?
Bak bu video kaydında neler yaptığın görünüyor. Sen gerçek değilsin.
Ama ben fakirim.
Elektroşok cihazını getirin.
Hayır, hayır, hayır. İşte gördüğüm şey aynen böyleydi M C Mustafa ve gerçekten çok korktum.
Bu dediğine kimse inanmaz çünkü rüyalarda hep iyi şeyler görürüz. Mesela ben hep uçtuğumu görüyorum.
Buna rüya denmez. Bu rüyanın tam tersiydi. Umarım böyle bir şey daha görmem.
Ama fakir, arkanda hala beyaz duvar var.
Be, be, beyaz duvar mı?